Seni öldüreceğim. Ecelin olacağım oğlum.
Ben de onu istiyorum zaten. Cehennemde görüşürüz.
Maria!
Bütün planı bozdun. Ben sana uslu uslu dur demiştim ama sen söz dinlemedin. Sen hep böyle söz dinlemeyen bir kız mısındır? Ha? Mustafa önce seni vuracaktı, sonra da kendi kafasına sıkacaktı ama... Şimdi bütün her şeyi ben yapmak zorundayım. Olsun. Şimdi seninle buradan çıkıp gideceğiz. Sonra da Mustafa'nın kafasına sıkacağım. Yürü. Maria. Sakin ol. Maria sakin ol. Ver o silahı bana.
Ne?
Sen böyle bir şey yapacak insan değilsin. O silahı bana ver. Maria sakin ol. Maria. Ver o silahı.
Mustafa! Mustafa!
Maria.
Öldürdüm ben. Öldürdüm.
Geçti, geçti tamam mı? Yanındayım ben, bitti. Maria, bana bak, bana bak. Geçti. Ben senin yanındayım. Sen mecbur olduğun şeyi yaptın. Ne gerekiyorsa onu yaptın, tamam mı? Sen bana bir şey olmasına izin vermedin. Ben de sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Yaşıyor.
Hastane. Ambulans çağıralım. Hastaneye götürelim. Hastane.
Hastane olmaz, hastane olmaz.
Neden?
Tutuklarlar seni, hastane olmaz. Bana bak, bana bak. Sen tutuklanmayacaksın. O da ölmeyecek, tamam mı? Güven bana.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.